Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir videoyla tekrardan birlikteyiz. Şimdi dün e, açıklamamı yapmıştım. Twitter hesabını aktive ettim. Mutlaka oradan, çünkü daha hızlı. Ne dedik? Money loves speed dedik. Para hızı sever. Oradan daha hızlı size ulaşırım. Buradan da videolar geliyor zaten günlük. Cumartesi günleri de bir can canlı yayınımız var. Bu kanalda farklı oynatma listeleri var. Mutlaka oynatma listelerine gidin. Kripto paralar da var. Yurt dışı ile alakalı içeriklerim de var. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler zaten biliyorlar. Tamam mı arkadaşlar? Onun dışında bu bir. E, bugünkü konumuz yine keza çok çok önemli bir konu. Kurumsallar bizi soyuyor mu arkadaşlar? Girişim sermayelerinden bahsedeceğim. Birçok insanın belki de bilmediği, bir coin'i alırken, bir coin'i alırken takip etmediği, çok çok büyük bir önem arz eden bir husus var. Aslında bu V C yatırımlarının negatif yanlarına ben biraz değineceğim. Pozitif yanları da var illaki tek tük. Onları da bir diğer sonraki videoda artık tekrardan bakarız, inceleriz. Nedir bu V C yatırımları arkadaşlar? Bakın, birçok insan bir coin'i alırken buna bakmıyor bile. Bakmıyor bile, incelemiyor bile. Hatta ilk incelenmesi gereken olaylardan bir tanesi. Venture Capital dediğimiz girişim sermayeleri var arkadaşlar. Şimdi siz bir coin'i alıyorsunuz ya hani. Düşünün, siz almadan çok çok daha önceden kurumsal firmaların onu topladığını, çok çok ucuz fiyata topladığını, yükselişte de gelip küçük yatırımcının, yani bizim üzerimize boşaltma planı olduğu. Zaten ki budur. Herkes tamam, herkes yatırım yapar. Herkes bir şeyi alır, kar ettiğinde satar ama bunu sizin iyice araştırmanız lazım. Böyle bir olay var. Ben size ne dedim? Coin seçmek bakkaldan domates almak gibi değildir arkadaşlar. Doğru düzgün projeleri seçeceksiniz. Benim kendi sepetimi oluşturmam, üzerinde okumam, white paper'larını okumam, projelerini incelemem dört buçuk beş ayımı aldı arkadaşlar. Sadece küçük bir sepeti oluşturmam. Çocuk oyuncağı değil, ben hayır kurumu değilim. Ben öyle laf üzeri, Twitter'da gördüğüm ticker'lar üzeri işte biri coin paylaşmış, efendim şu beş yüz x yapıyor, şu bin x yapıyor. Bu tarz saçmalıklara para yatıramam. Ya bu işi düzgün yapacağız, ya bu işi düzgün yapacağız ya da hiç yapmayacağız. Sonradan ağlamanın, zırlamanın bir anlamı var mı? Sen finansal okuryazarlığını geliştirmedin. Sen öğrenmedin, kendine bir şey katmadın. Zarar edince de ortalığa kin ve nefret kusma yani. Sen dönüp bir insan her zaman önce kendini muhasebe etmeli. Önce kendine bakmalı. Acaba ben doğru adımlar attım mı? Doğru aksiyonlar aldım mı? Ondan sonra kalkıp milleti suçlarsın. Bak ben kanalı açtım, videolar çekiyorum. İnsanlar bas bas bağırıyor mesela. Söylüyorlar sepetini paylaş. Ne olacak ki abi? Zaten yatırım tavsiyesi değil. Zaten arkadaşlar bunu böyle söylemesi kolay. Herkes sizinle aynı kafada değil işte. Anlatabiliyor muyum?
Ben evet sonuna kadar şunu söylüyorum. Araştırmalarımı yapmış olsam bile tembelliğe alışmasını istemiyorum beni takip eden insanların. Araştırmasını, okumasını, gözlemlemesini istiyorum. Bu arada kanalla ilgili yani bu e, stratejimle alakalı ilerleyen videolarda yine sizi bilgilendireceğim. Yeni yeni sürprizler olacak. Onun bilgisini de paylaşmış olayım arkadaşlar. Şimdi bu V C yatırımlarına geldik. V C yatırımları ne yapıyorlar? Olayları ne? Arkadaşlar piyasaya temelden giriyor bunlar. Halktan önce ya bizlerden önce, küçük yatırımcıdan çok çok öncesinden giriyorlar. Notlarımı da yazdım kaçırmamak adına. Çok çok ucuz fiyatlara topluyorlar. Düşük maliyetli ucuz fiyatlara bunlar topluyorlar. Ondan sonra token kilidine bakmanız lazım. Vesting planına bakmanız lazım. Bunların çünkü amacı ne? Tamam bu yükseliyor. Bir gün dumplayacaklar bunu değil mi? Birinin üstüne yıkacaklar, bir topluluğun üstüne, işte küçük yatırımcının üstüne yıkacaklar. Sizin burada bakmanız gereken bu adamlar, bu kurumsallar ne kadar fon açıklamışlar projeye, ne kadar para yatıracaklar, ondan sonra, daha doğrusu ne kadar para yatırmışlar, projedeki payları ne? Çünkü düşünsenize bayağı bir sağlam bir yatırım yapmışlar. Hatta bazı yatırım girişim sermaye e, kurum şeyleri var, firmaları var. üç ila on milyon dolar arası projeye para yatırmışlar daha temelden. Düşün ya şimdi o adam, o adam e, pro, piyasa yükseldiğinde çat diye boşaltacak. Buradan şu sonuca varılmasın. E abi o zaman V C projelerini almayalım mı? E, bunlar bize yaramaz mı? Yo, V C projesi olup çok kaliteli projeler de var piyasada. Yani bakın arkadaşlar, ben size burada işte V C yatırımlarında dikkat edilmesi gereken hususları söylüyorum. Ama bu şu demek değildir. Bütün V C projelerini çöpe atalım. Hayır, içlerinde gerçekten e, projesi sağlam, topluluğu sağlam, ondan sonra gerçekten güzel işler çıkaranlar da var. Ya da benim V C yatırımlarından burada negatif yanlarına değinmem V C projelerinin yükselmeyeceği, boğada ilerlemeyeceği anlamına gelmez. Lütfen doğru anlayalım arkadaşlar. Ben onu demek istemiyorum. Ama siz bir yatırımcı olarak, siz bir küçük yatırımcı olarak background'una iyi bakmanız lazım. Yani projenin iyice incelemeniz lazım. Nedir? Tamam, V C varsa yüzde kaç yatırım yapmışlar? Ne kadar fon bağlamışlar? Hangi V C'ler var? Bunları araştırmanız lazım. Bunların payları nedir? Bunlara iyice bakmak zorundasınız arkadaşlar yatırım yaparken. Onu söyleyeyim. Tamam mı? Bu V C projelerinde merkeziyet ve kontrol riski var. Bakın biz blockchain'in ana mantığında ne, neyi biz baz alıyoruz mesela? Ne bizim hoşumuza giden olay ne? Merkeziyetsizlik değil mi? Tabii birçok projede bu yıkılmış durumda da neyse. Arkadaşlar çok fazla V C yatırımı olanlarda işte bu az önce bahsettiğim gibi merkeziyet ve kontrol riski oluyor. Yani bunlar ciddi bir pay sahibi oldukları için proje üzerinde ondan dolayı bunu da bilin yani. Pump ve dump riski olabilir. Madde madde yazdığım için çok uzatmayayım diyorum, biraz toparlayayım.
Bir de bunlar haber alabiliyorlar. Hani insider gibi düşünün. V C'ler projeyle alakalı önceden, bizlerden çok daha önceden haber alabiliyorlar. Yürümez demiyoruz. Bak boğada yürümez demiyorum V C projeleri ama lütfen dikkat edin. Mesela Arbitrum. Arbitrum bir V C projesi aslında. Yani V C'lerin yatırım yaptığı bir kripto para projesi. E, Türkiye'de bilmiyorum anlamsız bir şekilde bir katman iki sevdası var. İşte Arbitrum'u, Optimizm'i. Bu arada arkadaşlar yine söylüyorum ben. Piyasanın önce bir ayağa kalkması lazım coinlerin yürümesi için. Yani şu coin ne olur, bu coin ne olurun bir anlamı yok şu anda. Piyasanın önce bir ayağa kalkması lazım. Onu size söyleyeyim. Arkadaşlar e, Arbitrum mesela. Sağlam bir V C yatırımı almış. Sağlam bir kilit açılımı var. İşte dikkatli inceleyeceksiniz. Burada ben yine söylüyorum Arbitrum'un yürümeyeceği anlamına gelmiyorum. Ama çok fazla V C yatırımı olan, kilit açılımı düzensiz olan, çok fazla token'ı insanların üstüne yıkan, mal boşaltan projelerin gidebilirliği beş on x ise boğada daha sağlam temellere sahip, arz bu arada tek etken değil, daha sağlam e, temellere sahip, arz dağılımı, tokenomics'i daha iyi olan projelerin yirmi otuz x veya belki de daha fazla yapabilme potansiyeli de var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Dünya çapında en büyük e, girişim sermayeleri mesela benim bildiklerimden birkaç tane söyleyeyim. A on altı Z var arkadaşlar mesela. A on altı Z. Pantera Capital var. Bunlar yatırım yapıyorlar kripto para projelerine. İyi araştırın işte bunları öğrenin. Ondan sonra e, V C o projelerinde bir de şöyle bir olay var. Yani artık öyle bir noktaya gelebiliyor da topluluk ikinci plana da atabilir, atılabilir. Bu da kötü bir şey arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. V C projeleri başarılı da olabilir, başarısız da olabilir. Bunu da tekrar tekrar söylüyorum. Ee, yani illa dünyaca ünlü V C'ler yatırım yaptı diye uçacak kaçacak anlamına gelmiyor bu sonuçta. Bu piyasada biliyorsunuz ne kadar araştırma yaparsanız yapın, ne kadar en iyileri seçerseniz seçin, bazen bir takım şeyler ters de gidebilir. Yani bunun da farkında olmak lazım arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Ne aldığınız son derece önemli. Sakın ha sakın çer çöplerle çer çöpleri toplayıp biriktirmeyin sepetinizde arkadaşlar. Ee, bunu da söylemiş olayım. Boğada beni çok daha iyi anlayacaksınız. Bunu videolarımda söylüyorum zaten. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Genelleme içermemektedir. Bunu da söyleyelim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.